Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Dilan Çiçek Deniz ve Mert Yazıcıoğlu birkaç gün önce Zekeriyaköy'de bir mekanda görüntülendi. İçeriye el ele giren çiftin bir haftadır görüştükleri ve birbirlerini tanıma aşamasında olduklarını öğrenildi. Ben de bu haberi videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.